Talha bin Bera radıyallahu anh, yaşının küçüklüğüne ve gençliğine rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevme ve ebeveyne itaatte en üstün örnek olmuştur. Müslüman olmak üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beyat etmek ve Allah yolunda canıyla cihad eden Müslüman gençlikten olmak için onunla görüşmeye can atıyordu. Bir gün bu idealini gerçekleştirmek istedi. Mescide gitti ve onun sevgilileri Muhammed Mustafa'yı dinleyen muhacirlerle ensarı etrafına topladığını gördü. O da safların gerisinde çocuklara ayrılan bölümde dinlemeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasını bitirip sahabiler mescidin dışına doğru yol almaya başlayınca Talha bin Bera Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaklaştı, sevgiyle ellerini öptü ve "Ben Talha bin Bera bin Ümeyr'im. Müslüman olmak üzere sana biat etmeye geldim. Bana istediğini emret. Senin hiçbir emrine karşı gelmem" diyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine biat için gelen bu çocuğa bakıyordu. Ya anne ve babandan ilgiyi kesmeni emredersem diyerek omuzuna vurdu. Talha da hayır diye cevap verdi. Çünkü onun son derece bağlı olduğu ve derin bir sevgi gösterdiği annesi vardı. Anne ve babasına asi olmayı hayal bile edemiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha önceki cümleyi tekrar etti. Talha da aynı cevabı verdi. Ancak üçüncü defasında evet dedi. Çünkü peygambere olan sevgisi anne ve babasına olan sevgisine daha üstün gelmişti. Belki o, kendilerine şu hadisi şerif uygun düşen kimselerdendi. Sizler Allah ve Resulünü başkalarından daha çok sevmedikçe gerçek mümin olamazsınız buyurulmuştu. Talha evet deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona gülümseyip, Talha, bizim dinimizde akrabadan ilgiyi kesmek yoktur. Fakat ben senin dininde şüpheli bir şey olup olmadığını kontrol etmek istedim dedi. Talha bin Bera Müslüman olduktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrıldı ve Müslümanlığını güzelleştirmeye çalıştı. Artık kendisini en büyük göreve, yani Allah yolunda cihada hazırlamaya karar verdi. Her gün gençlere oyun alanı olarak hazırlanmış, Medine dışındaki bir yere gidiyor, başka çocuklarla birlikte harp teknikleri ve savaş vasıtaları üzerinde talim ediyordu. Bütün çocuklar Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil'i öldüren Afra'nın iki oğlu gibi olmayı temenni ediyorlardı. Daha gençlik yaşına ulaşmayan iki taze çocuk olmalarına rağmen Ebu Cehil'in iki çocuk tarafından yere yıkılması olağanüstü ve kahramanca bir iş ve Allah'ın varlığına ait delillerden birisiydi. Talha bin Bera'nın bu şekilde Müslüman olması genç ihtiyar herkesin takdirini toplamıştı. Muhacirler ve ensar bunu konuşuyorlardı. Bu, Allah ve Resulünü sevme ve ebeveyne itaat konusundaki derslerden birisiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevenlerin dereceleri zikredildiği zaman Talha bin Bera, peygamberin dostları arasında yüksek bir yerde bulunuyordu. Allahu Teala Talha bin Bera'nın hayatının kısa süreli olmasını takdir etti. Ancak o sevgi, vefa, itaat ve en üstün misalin her türüyle mamurdu. Hiçbir gün silah talimi yapmayı ihmal etmiyor, hiçbir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaz kılmaktan geri kalmıyordu. Hafızasının alabildiği kadar ve gücünün yettiği kadar Kur'an-ı Kerim ve İslam'ın emirlerini belliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin savaşa gidenlerin arasına katılmasına izin vereceği günü de sabırsızlıkla bekliyordu. Ancak Allah yolunda savaşmadan önce ölüm ona acele davrandı. O ağır bir hastalığa tutuldu. Mevsim kıştı. Zaman zaman baygınlık geçiriyordu.
Talha'nın hasta olduğu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu ziyarete gitti ve onun can vermekte olduğunu anladı. Ailesine de Talha'nın ölmüş olduğunu zannediyorum. İzin verin ben gideyim. Siz de öldüğünde acele edin. Çünkü Müslümanın cenazesinin ailesi arasında bekletilmesi uygun değildir. Eğer kendine gelirse tekrar bana haber gönderin dedi. Gece yarısı Talha kendine geldi. Ailesine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni ziyarete geldi mi diye sordu. Ona evet dediler. Resulullah'ın söylediklerini anlattılar. Talha da onlara, şimdi ölürsem Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber göndermeyin. Çünkü gece yarısı Yahudilerin ona kötülük etmelerinden, ayrıca bir yılan veya akrebin onu sokmasından ya da başına bir şey gelmesinden korkarım. Fakat ona benden selam söyleyin ve benim için af dilemesini rica edin dedi. Daha sonra huzur ve sükûn içinde son nefesini verirken kelime-i şehadeti tekrar etti. Talha bin Bera ölürken bile sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi düşünüyor, ona herhangi bir kötülük gelmesinden korkuyordu. Veda bakışı için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmesini arzu etmesine rağmen ölmeyi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden gömülmeyi tercih etti. Fakat onun Resulullah'a olan sevgisi her arzudan daha güçlü ve her istekten daha büyüktü. Ailesi Talha bin Bera'yı gece sabah olmadan defnettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz için mescide çıkınca Talha'nın öldüğünü haber verdiler. Resulullah sabah namazını kıldı, daha sonra ashabıyla birlikte onun kabrinin bulunduğu yere gitti. Onları kabrin etrafında saf yaptı ve ellerini kaldırıp, Allah'ım, Talha'yı sen ona gülerek, o da sana gülerek karşıla diye dua etti. Böylece Allah'ı ve Resulünü sevmede en şahane misalleri verdikten, dünyada sevgi, itaat ve vefakarlığın güzel bir hatırasını bıraktıktan sonra küçük sahabenin hayatı sona erdi. Allah bütün gençleri Talha bin Bera gibi samimi Müslümanlardan eylesin. Amin.